Rıfat Serdaroğlu, moralinizi sakın bozmayın. Örnek vereceğim dört kadının içlerinin karasını, karaktersizliklerini, kötülüklerini sergiledikten sonra yalana başvurup inlerine sığınmaları Türk kadınlarını sakın üzmesin. Kötülük, karaktersizlik, yalancılık, ahlaksızlık, hırsızlık denen çirkinliklerinin cinsel ayrımı yoktur. Kötü kötüdür. İster kadın, ister erkek, ister karışık olsun. Fakat bu kötülerin en kahpeleri siyasetteki fikir fahişeleridir. Yıllarca Atatürkçüdür, milliyetçidir, sosyal adaletçidir, eşitlikçidir, dürüst görünür, hop bir bakarsınız yok olmuş. Nerede bu diye ararken karşınıza siyasi rakibinizin kucağında sırıtarak çıkıverir. Bu erkek kadın fikir fahişeleri alınacak yasal tedbirlerle önlenemez. Birkaç örnek vermek isterim. Profesör Doktor Tansu Çiller, Meral Akşener, Profesör Doktor Serap Yazıcı, Özlem Çerçioğlu. Bunların dördü de akıllı, vicdanlı, dürüst hiçbir insanın kabul edemeyeceği çok iğrenç davranışlarda bulundular. İlginç olan dördünün de dönüp dolaşıp geldiği toplandığı yer aynı. Saray. Kötüye nereye gidiyorsun diye sormuşlar, daha kötünün yanına demiş. Saraydan kastımız elbette ki A K P'nin yönetim tarzıdır. Saray trenine binenlerden en sonuncusu iki dönem C H P milletvekili, dört dönemde Aydın Belediye Başkanı oldu. Yani yirmi dördüncü yılına giren A K P iktidarıyla yaşıt. Özlem Çerçioğlu sarayda kendi bakanlığına kendi iş yerinden dezenfektan satın almaktan utanmayan bir kadın bakan görecek. Erkek çocuklarının tecavüze uğradığı tarikatları korumak için bir kereden bir şey olmaz diyen bir kadın bakan görecek. İstanbul Belediyesi'nin bursuyla yurt dışında fink atan kadın milletvekili görecek. Bundan böyle Özlem Çerçioğlu'nun hayatı korkarak, saklanarak geçecek. İnsan içine çıkamayacak. Otobüs, tren, uçak kullanamayacak. Bir eğlence yerine gidemeyecek. İyi de bunlar nasıl olacak? Bizler yani Türk milleti olması gereken gibi davranırsak. Ben bunlara nasıl davranırım anlatayım. Bunlarla asla selamlaşmam. Gördüğüm yerde onları yüzlerine tükürmekten beter ederim. Onları halkın içine çıktıklarına bin pişman ederim. Atatürk'e, Türk milletine, seçmenlerine ihanetle suçlarım. İnanın beş on kez böyle davranılsın, ne bunlar bir daha sokağa çıkabilir ne de sayıları artar. Ama klasik yağcılığımız depreşir de bunları gördüğümüz yerde yalakalık yaparsak bunlar şöyle düşünürler. Oh ne güzel be, hem ihanet ediyorum, hem bu kerizleri soyuyorum, yine de alkışlıyorlar. Bunlar eşek olmayı çoktan kabullenmiş, bir de ben sırtlarına bineyim.
Yapmayın lütfen. Herkese sadece hak ettiğini verin. Kişi Türk milletini satıyor. Bir tecavüzcüyü Cumhurbaşkanı adayı olarak meydan meydan dolaştırıp üstüne milyonlarca dolar alıyorsa, sen de bunu görüyorsan alkışlamayacaksın arkadaş. Kişi mala çökmüşse, gençliğinde mafya tetikçiliği yapmışsa ondan medet beklemeyeceksin arkadaş. Kişi oğluyla telefonda rüşvet pazarlığı yapıyorsa, camiye binlerce koruma ile gidiyorsa, konvoyunu alkışlamayacaksın, kıçını döneceksin arkadaş. Bu soysuz ve hırsız takımı sana bağ mı bağışlıyor? Uyan artık, uyan. Kişi hem seni soyuyor hem de köle gibi seni kullanıyor. Ayağa kalk be arkadaş. Dürüst, doğru evlatlarına görev ver ve mutlaka hesap sor. Hesap sormazsan sürünmeye devam edersin. Daha ne diyeyim benim güzel kardeşim. Yine de sen bilirsin. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.